Ve yine <laughs> gel bakalım buraya. Yine kediler, yine biz. Rüzgar biraz sakin davran bak, korkuyor.
Rüzgar yavaş.
Korkar anneciğim, birazcık yavaş davran, tamam mı?
Merhaba.
Gel bakın. Ay Rüya nasıl geçiyor yanından? Merhaba.
Anne.
Yavaş hareketlerle gidersen yanına Rüzgar sana da öyle yapar. Yavaş, yavaş, daha yavaş oğlum. Evet. Bekle o sana gelsin, bekle.
Önce elini
<laughs>
O da
Bir şey söyleyeceğim. Onun sol bacağında bir problem mi var? Sol arka, bak arkasında bir şey var ya. Bir sıkıntısı var.
Veterinere götürelim bunu.
Veterinere götürelim. Ay, ay çok tatlı. Bana neden böyle yapıyorsun? Bak.
Anne yardım istiyor bizden.
Sanki evet ya. Ben ilk
Bunu veterinere götürelim.
defa böyle bir şey hissettim ben de.
Ben bir şey değil mi? Ben bir dakika.
Bak bir Rüzgar. Rüzgar bir dakika. Bak gel bacağına bir bakalım. Bak şu bacağında bir gereksiz zayıflık var, görüyor musun?
Ne var?
Yavaş.
Yine oldu.
Yine sana dokundu. Bak şu bacağında. Var değil mi bir şey? Bak gel. Gel buraya. Bak, öbür bacağa bak.
Senin başına ne geldi?
Rüzgar galiba bu kedi ilk defa en çok seni sevmiş olabilir. Bir şey bekliyor sanki. Bak şu bacağa. Ya ne yapsak, veterinere götürelim mi?
Evet anne. Ben bunu götürürüm.
Bak bunda sıkıntı yok. Dön öbür bacağına bir bakabilir miyim? Ya gelip gelip bir de böyle yanımıza yaklaşıyor.
Al bak ne yapıyorum.
Ne yapıyor bana, görüyor musun?
Bana yardım et diyor.
Evet, neredesin? Nereye gitti peki şu anda?
Aa, arkanda.
Sen kuyruğuna çok dikkat et.
Senin adın...
Sen ya çok duman mı?
Ay, Duman olsun mu senin adın?
Ya baba sürekli benim yanıma geliyor. Bak Rüzgar artık korkmuyor senden, gördün mü?
Ay, senin adın artık Duman olsun, tamam mı?
Ya çok tatlı.
Duman.
Duman olsun mu senin adın?
Duman.
Çok tatlıymışsın. Bak şimdi.
Ay, ay, anne gel.
Düşecek misin?
Anne gel, gel.
Annem <laughs> buraya gel.
Anne bir şey soracağım. Bunu...
Annem ne yapıyorsun? O tarafa gidilmez.
Anne gel,
Hayır Rüzgar. Bu çok tehlikeli. Sakın bu tarafa gelme. Ya neyin var?
Ay, anne bir şey söyleyeyim.
Ben bir şey söyleyeceğim. Benim bildiğim...
Bunun tüyleri çok bakımlı. Demek ki bunun sahibi var.
Vallahi önce ben de öyle düşündüm ama şu bacağı beni bir şaşırttı. Peki ne olabilir? Ne yapabiliriz? Bir de benim tanıdığım bir veteriner yok yani. Nereye götürebilirim?
Benim var.
Neresi? Şurasını mı diyorsun?
İncir Pet Shop.
Orası pet shop. Pet shop ne demek? Pet shop ne demek anneciğim, biliyor musun?
Hayvanların.
Hayvan. Ay acıkmış.
Baksana yemek yiyor.
Yemek yiyor. Tüh, onu mu söylemeye çalıştı?
Onu bırak, bak bunu ye. Bu daha güzel.
Onu mu anlatmaya çalıştı acaba? Bacağı doğuştan mı böyle acaba? Rüyacığım yemek yerken hayvanlara yaklaşılmaz. Biz bunu hatırlıyorsan şeyle.
Anne ama o kıtır kıtırdı. O çok sertti. Bu daha yumuşak. Onu göstermeye çalıştım.
Anladım. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bu parkın en sevdiğim taraflarından birisi bu. Bu parka ne zaman gelsem yere böyle atılmış ama büyük büyük atılmış kuşlar ve hayvanlar için yemekler görüyorum.
Anne ben mesela bak atıyorum kediciğim düştü aşağı diyorum.
Evet. Böyle şey gibi değil yani. Pislik falan değil. Böyle güzel yere koyuyorlar. Bak bunu ne güzel iyi ki koymuşlar buraya, yiyor hayvan. Biz de bir şey yapsak bu hayvan için ne yapabiliriz?
Salam alabiliriz şurada. Market var.
Ekmek salam yapsın değil mi ya? Hadi gidelim salam alalım o zaman.
Bana da bir tane alsak ekmek arası salam.
Sen de mi istiyorsun?
<laughs> Hadi.
Annem karar versen.
Bu burada bunu karşıya getiremeyiz. Yol var.
Tabii tabii o burada beklesin, biz üçümüz gidip gelelim.
Ya giderse?
Gitmez inşallah. Yapacak bir şey yok giderse de.
Bir saniye Duman. Duman burada otur.
Sen söyle ona.
Tamam mı?
Sen burada bekle, biz sana salam alıyoruz.
Bizi kuşlar gidip alalım.
Ekmek, salam ekmek yaparsın artık. Hadi gidelim. Haydi bırakalım mı artık? Misafirler gelecek. Allah kapanmıyor. Kapan, kapan.
<laughs> Kapatamazsın.
İftara çok az kaldı. Bugün Ramazan'ın ilk günü ve komşularımız geliyor.
Ben tutuyorum.
Rüya oruç tutuyor ama yarım oruç. İkindiden sonra hiçbir şey yiyip içmedi. Acıkmaya başladın mı? Valla. Rüzgar sende durum anne.
Şu an hatta bir
Arkadaş
bayağı 10 saat falan daha durabilirim mi?
durabilirim diyorsun. O zaman yarın normal oruç mu tutsan acaba sen?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Evet! Evet!
Bir saniye.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Sen de söyle. Sofrayı kuralım sonra.
Arkadaşlar kanalım abisi geliyor.
Evet arkadaşlar. Sizlerde oruç tutan var mı? Varsa yaz, hemen yorumlara yazın. Ben oruçluyum. Ya da annesi babası izin vermeyenler hemen onlar da yorumlara yazsınlar. Biz iftar sofrası hazırlığı yapıyoruz. Rüya, Rüzgar ama ben tek başıma hazırlayacağım gibi görünüyor. Kimse bana yardım etmiyor ki. Herkes bir parça alsın. Önce burayı boşaltalım. Aferin sana. Rüya nereye gitti?
Şunu da çekelim.
Onu da çekelim. Sonra da masayı kocaman açalım. Çünkü bu akşam kalabalık bir sofra olacağız. Nasıl açacağız masayı ben hatırlamıyorum. Bana yardım etmen lazım. Onu koy masaya açalım. Allah açılmıyor masa. Nasıl açıyorduk ya? Evet masayı açtık. Şimdi burayı kaldıralım. Hop. Çekelim, bir yere sıkışmayalım.
Çektim.
Şimdi tekrar bunu kapatalım. Tamam işte bu kadar. Şimdi sen geçen günkü gibi şey yapabilir misin?
Oo, çok güzel oldu. Aa anne.
Efendim?
Baksana oraya.
Rüyanın saatinin orada ne işi var? Kim koydu o? Sence kim koymuş olabilir?
Bence.
Ben cevabı biliyorum ama gizemli bir soru olarak kalsın o da burada.
Efendim annem.
Orucu bozmaya ne kadar kaldı?
Orucu bozmaya değil, orucu açmaya. Orucu açmaya yaklaşık 40-45 dakikamız daha var.
Ne, ben 2 saat daha durmak istiyorum bu arada.
Hadi bakalım koy bunları. Rüzgar gel sen de çatalları koy. Evet Rüyacığım burası sende.
Bunları katlıyorum.
Evet aynen öyle.
Anne, anne.
Rüzgar tabakları koyalım mı biz de seninle? Efendim bebeğim.
Ben kendi koyabilirim tamam.
Hadi bakalım koy. Anneciğim onlar küçük bardaklar. Hadi siz de onlardan koy peki.
Hayır, koyacağım, koyacağım, koyacağım.
Tamam peki bardaklarımız burada.
Hayır, ben
Al bakalım. Bunlar da daha büyük bardaklar. Bunları da koy. Aferin sana. Şimdi bunlar su bardağıydı. Bir de meşrubat bardağı. Akşam çay bunlara koymayacağız tabii ki de.
anne lokum.
Yemeğin yanında iced tea içeceğiz, kola içeceğiz, ayran içeceğiz. Değil mi anneciğim?
Anne ben büyücü demiştim.
İçmeyeceğiz mi? Ha.
Lokum lokum sularından da tavanı kadar fışkırmıştı.
Yok Biz de yapalım mı öyle?
Evet yapalım.
Şimdi değil tabii. Çok acıktım ben ya. Şunları da koyalım. Tuzları mı götürüyorsun? Tuz ve karabiber.
Şurada biber, şu biber, bir de su.
Çok mantıklı. Koy onları da anneciğim sofraya. Bakalım. Rüya sen bu salatayı ay birazcık ağırmış, iki eline dikkatli bir şekilde. Sen de bunu.
Dur düşecek.
Sen de bunu. Yavaş sen de.
Ya o götürdü onu.
Tamam bunu da sen götür.
O zaman o götürdü.
Ama Rüzgar neden küstün? Küstü ya. Bütün işi de bize bıraktı ve küstü. Peki oğlum. Ramazan sadece Rüya sana soruyorum anneciğim. Aç kalmak demek mi? Sabretmeyi öğrenmek demek değil mi anneciğim? Rüzgar, Ramazan sabretmeyi öğrenmek demek ve sen iftarda ağlıyorsun ve sabretmiyorsun.
Sen buna bakalım. Niye aldı getirdi ama bana.
Çünkü Rüya'dan rica ettim anneciğim. Sen bugün bir sürü şey yardım ettin. Neyse sofrayı kuralım. Bence bu yaptığını iyi düşün.
Ya şöyle şöyle.
Bizim soframız hazır gibi. O zaman ben çorbalarımızı koyuyorum. Misafirlerimiz de geliyor. İlk iftarımız çok güzel geçecek inşallah.
Anne önce oturalım bekleyelim.
Bence de önce oturup bekleyelim. Hadi sen otur. Ben de yemekleri koyayım. Sen de ne bu enerji, oruçlu gibi değilsin hiç ya.